Siyah beyaz pençemizde var aslan. altı sıfır yenilgine bütün dünya hayran. En iyi taraftar bizde çarşı var. Beşik'ten mezara Beşiktaş aşkı var. Yıllarca üst üste şampiyonluk gördük. Düşmek üzereyken kümeye hepiniz. Minik aslan kükredi, kartallar terbiyesiz. Stadı doldurduk hep, hem de kombinesiz. Siyah beyaz Beşiktaş, arkamızda çarşı var. Siyah beyaz Beşiktaş, ömürlük aşkı var. Siyah beyaz Beşiktaş, aslana yargı tam. Ne şanlı bir taraftar, bitmeyen sevgi var. Siyah beyaz Beşiktaş, arkamızda çarşı var. Siyah beyaz Beşiktaş, ömürlük aşkı var. Siyah beyaz Beşiktaş, aslana yargı tam. Ne şanlı bir taraftar, bitmeyen sevgi var. Siyah beyaz pençemizde var aslan. altı sıfır yenilgine bütün dünya hayran. En iyi taraftar bizde çarşı var. Beşik'ten mezara Beşiktaş aşkı var. Yıllarca üst üste şampiyonluk gördük. Düşmek üzereyken kümeye hepiniz. Minik aslan kükredi, kartallar terbiyesiz. Stadı doldurduk hep, hem de kombinesiz. Siyah beyaz Beşiktaş, arkamızda çarşı var. Siyah beyaz Beşiktaş, ömürlük aşkı var. Siyah beyaz Beşiktaş, aslana yargı tam. Ne şanlı bir taraftar, bitmeyen sevgi var. Siyah beyaz Beşiktaş, arkamızda çarşı var. Siyah beyaz Beşiktaş, ömürlük aşkı var. Siyah beyaz Beşiktaş, aslana yargı tam. Ne şanlı bir taraftar, bitmeyen sevgi var.